Herkese merhaba. Bugün 24 Ağustos 2024 Cumartesi. Ankara, İzmir ve Diyarbakır programları var. Ankara daha çok ikinci altısı için yorumlarım olacak ama ilk altıdan başlıyorum. Evet. 10 koşu var bugün Ankara'da. Birinci koşu 3 büyük İngilizlerin 400 handikap 16 yarışı. Aradan sonra koşacak olsa da Onur Müdür Ahmet Çelik de en şanslı isim bence. Bu grupta bakalım ne yapacak diye göreceğimiz 6 numara İsmet, daha sonra Angel in the Snow, 3 numara Oblivion, 4 numara Tortuga ve 5 numara Süper Sadi ile burayı kapatıyorum. Ama Onur Müdür iki adım önde. Günün ikinci koşusu 2 yaş İngilizlerin 400 şartlı bir yarışında da yani Karamazılara ait 4 numara General Sherman'la işte hazırlıkta çok iyi gözüken Double Heart arasında, 3 numara Double Heart arasında bir yarış olacağını düşünüyorum. 4 ve 3 ile burayı geçiyorum ben. Günün üçüncü koşusu 3 yaş şartlarının 4 için şart. Satış 3 yarışında da Necmi Baba olsun, Hakim Tayyip ve Taş Yiğit olsun. Aslında birbirine denk safkanların olduğu bir grup. Ben burada risk alıp Çelikler de kendi atına Ahmet Çelik bindiği için Hakim Tay da biraz stili bir at olsa da, bir formda olsa da ben Ahmet Çelik'in bu yarışı bir şekilde kurtaracağını düşünerek 6 numara Taş Yiğit'i banko olarak öneriyorum. Günün dördüncü koşusunda 1900 içinde 4 ve yukarı atların şartlı iki yarışında da sevdiği şartları bulan 2 numaralı Dizdar'ın Aprantisi bakalım ne yapacak bilmiyorum ama 2 numaralı Dizdar'ın favori. Daha sonra da rakip olarak 6 numaralı Sabır Çiçeği görünüyor kahvede. Evet, günün 5. koşusuyla da ikinci altılı ganyan başlıyor. Burası da 3 yaş şartlarının kısa mesafe ve handikap 14 dişilere mahsus yarışı sürprizle sonuçlanabilir. Burada favorim benim süratli kız olacak. Üstün Çelik'te son yarışında kazandı. Sıralamam şöyle. Daha sonra Sabıkatay, 5 numaralı 6. Emel, 1 numaralı eski sadece kapalı gözle dönen 1 numaralı Prit Sırtı, 3 numaralı Gözeger, 6 numaralı Tuğçe'yim, 8 numaralı Aras Torunu ve 7 numaralı Asil Hatun ile kapattı.
6. koşu 4 büyük taraftan 2000 kum handikap 21 yarışında da ağır kilosundan Cihan'a Bedel yine etkili koşabilir favorim. Son yarışını kazanan taylardan 9 numaralı Işık Gece, 12 numaralı Baran Efe, 4 numaralı Kaşınım Kara ve 8 numaralı Le Patron'da rakipleri olur diye düşünüyorum. Ve günün 7. koşusu Esenboğa Koşusu. Evet, rakipler sert ama son yarışını beğendiğim 5 numaralı Serverio benim favorim. Sonra süratli gidecek yarışta onlar da etkili olabilecek olan 3 numaralı Mountain ve önde ağır kilosuna rağmen 2 numaralı Expectancy diyelim. Ben burayı da 5-3-2 olarak geçiyorum. Evet, günün 8. koşusunda şartlı bir yarışta da 5 numaralı Selangor Karamazların bir yatayı yine favorim. Pistteki durumlarına göre bence 3 numaralı Kalküta, 8 numaralı Marikita, 7 numaralı Udar rakipleri olur diyorum. 5-3-8-7. Günün 9. koşusu 3 yaşlı İngiliz Milano için handikap 15 yarışta gerçekten zor bir yarış olabilir ama iki yarıştır birincisiyle çok iyi koşuyor. Ben bir kez daha risk alıyorum ve Rampo Yavuz'u tek geçiyorum. Evet, günün son koşusu 3 yaşlı İngiliz şartlı 19 yaşında da Ekürü destekli. 8 numara Truth or Dare, Atlantic Bankom, rakipte 1 numara Güntürk olur diye düşünüyorum. Ama burada 8'i tek atanlara 9. koşuda rakip yazın derim. Kimi rakip yazarsınız burada? Bir baktığımda da yani ikinci ana son yarış fena değil ama ağırlaştı. 4 numara olabilir. 2'ye burada rakip olarak 4'ü yazabilirsiniz. Biraz öz belgelerini çünkü. Yani son ayakta 8'i tek atanlara onu öneriyorum. Hepinize Ankara üzerinde bol şans diliyorum.